Evet çocuklar, herkese merhaba. Son ünitemiz. Yine böyle küçük temalarımız var. Yine küçük bir konu. Gördüğünüz gibi sayılarla ilgili bir temamız var. Son ünitemizde numbers from 100 to 1000, yani 100'den 1000'e kadar sayılar var. Şimdi onlara beraber bir bakalım. Bunları öğrenmeye çalışalım. Nasıl söylenirler, nasıl okunurlar. Buradan 100'den başlayalım. Zaten 100'e kadar bu sene öğrenmiştik. İlk rakamımız 100. Şunu da baştan söyleyeyim. Bu 100 ve 1000 rakamlarını okurken istersek one, istersek a kelimesini kullanabiliriz. One veya a ile kullanabiliriz. Neden? Çünkü ikisi de bir anlamına geliyor zaten. 100 gördüğünüz gibi. 100 veya a hundred. İkisini de kullanabilirsiniz. 100'e kadar saymıştık, değil mi? Mesela 100'den önceki rakamları hatırlarsanız işte 50, 60, 70, 80, 90, sonra T, Türkçedeki T ve Y harfiyle bitiyordu. 90 diyorduk ve sona gelince işte 97, 98, 99, 100 veya 100. 1 ve 100 kelimesini kullanmış olduk. Biraz Türkçe'ye direkt kelime kelime çevirirseniz komik gelebilir. Çünkü biz sadece 100 diyoruz ama İngilizce'de 100, 100'dan önce 1 de diyorlar. 100, 200, 300 gibi oluyor. Ama böyle düşünmüyoruz. Yani biz 100 derken İngilizler, Amerikalılar buna karşılık olarak kendi dillerinde nasıl ifade ediyorlar onu düşüneceğiz. 100, 100. 200 söylerken buradakinden zaten bir ipucu çıktı. 100 derken ilk baştaki bir rakamını kullanıp sonra 100 demiştik. 200 derken ne yapacağız? Aynı Türkçe gibi önce 2 diyeceğiz, sonra 100 kullanacağız. Dolayısıyla rakamımız nasıl yazılacak? Two veya nasıl söyleyeceğiz? 200. Okay. 100, 200. Herhalde bundan sonra artık 900'e kadar herkes ne olduğunu anlamıştır. Önce baştaki buradaki rakamları söylüyoruz. 100, 200, sonra 300, 300. Sonra görüyorsunuz 4, 4 değil mi? 400 diyeceğiz. 400, 500. Özellikle bu 5 rakamında biraz sıkıntı yaşıyorduk. Mesela sadece 5 derken 5 diyoruz.
15 derken mesela çoğu kişinin ilk öğrenince sıkıntı oluyor. 15 demek istiyor 15 derken. Halbuki ise 5 sadece 5 için kullanılıyor. 15 derken 15 veya 50 derken 50, 50 diye hayır. 50 değil mi? 15, 15, 50, 50. Sadece 5. Burada da 500 diyoruz. O yüzden 5 demiyoruz tabii ki. 500 diyoruz. Bir daha bakalım. 100 veya 100, 200, 300, 300, 400, 500. Tabii ki devamı tahmin edeceğiniz gibi 6 ile devam edecek. Çünkü 6 rakam var. 6, 100, 7, 100 diyeceğiz. 600, 700, 8, 800, 900, 600, 700, 800, 900. Yine tutup da burada 900 dedikten sonra tutup da 10 100 demeyeceğiz, değil mi? 10 gibi bir şey söylemeyeceğiz ama bazen böyle bazı programlarda da duyabilirsiniz. Genellikle İngilizler bunu ikili söylemeyi severler. 2 0'a 100 diye söyledikleri için böyle hani 900 dedikleri için çok nadir de olsa bazı programlarda duyabiliriz ama normalde tabii ki öyle değil. Doğrusu ne? Yine tek rakamı söylüyoruz. Çünkü üçü de 0, 1000 bu. Yine aynı mantık. Türkçedeki gibi 1000 değil de başında aynı 100 söylerken yaptığımız gibi one veya a ile başlayacağız. Bazen one, bazen de a'yı görebiliriz. Yüze buraya kadar hundred yüzlüklerde 1000 olunca thousand kullanılacak. Biraz yazısı anımsatıyor zaten. Hundred, thousand veya şu iki harf olduğu için thousand diye. One thousand, a thousand. Okay. Bir daha o ben söyleyeyim baştan. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 veya a thousand. Okay. Bazen bunu biraz Amerikan aksanıyla a thousand, one thousand gibi T ile de duyabiliriz. Buraya da egzersizler yaptım. Şimdi bunlar yüzlük rakamlar ama ara rakamları nasıl söyleyeceğiz? Burası önemli. Yani 100, 200 kolay. Peki bunun aradaki rakamları biz zaten şu Ondalık rakamları 99'a kadar öğrenmiştik değil mi? Mesela 982 yazdım. Biz zaten 82, 14, 23, 17 bunları zaten biliyor olmalısınız. Bunları bildiğinizi düşünüyorum. Şimdi ikisini birleştirerek yazacağım. 982'yi nasıl yazacağız? Tabii Türkçe gibi aynı yine 900 diye başlayacağız. O yüzden 900'ümüz burada vardı zaten. 9 ve 100 değil mi? Bunu yazarken şöyle büyük harfle başlayayım başına. 900, 900, 900 dedik. Ama burada İngilizce'de enteresan bir şey var. Yani Türkçe'de olmayan bir şey. İngilizler bunu söylerken 900 dedikten sonra, 900 dedikten sonra direkt 82, 82 demiyorlar. Onun yerine şurayı renkli kalemle yazayım. 900 and V demek değil mi? 900 and A T değil mi? Sonu T ve Y ile biter dedim. 82. Şunları şöyle kesme işaretiyle yazayım. 982. 982. Bakın Türkçe gibi 982 tam karşılık olarak söylemiş olsam öyle demiyoruz. Şuradaki mavi yazı V anlamına gelen 900 ve 82. 900 ve 82 gibi oldu. Tabii bizim için bundaki V'yi çevirmiyoruz Türkçe'ye. Türkçe'ye çevirirken bu rakam okuyup da 900 ve 82 dersek de Türkçe'de öyle bir söylem olmadığı için komik gelecektir, garip gelecek. 982. Sadece şunu anlayın. İngilizler rakamları söylerlerken veya Amerikalılar rakamları söylerlerken binli rakam da olabilir bu. Ona örnek de verebiliriz. Rakamları söylerlerken onluk kısımlara geçtiklerinde onluk kısım sıfır da olabilir. Mesela fark etmez. Buraya geçtiklerinde and kelimesini kullanıyorlar. Mesela bir tane daha 714. Yani bunu söylerken 700 ve 14 gibi söylemiş olacaklar. Bakalım bu nedir? 700, 7 değil mi? 700, 700. Bir daha renkli kalem kullanmayayım. 700 and ve 14 nasıl yazılıyor? 14 bu kadar. 714, 714, 714. Bir tane daha yapalım. 523. 523 nasıl olacak? 5 değil mi? 500, 500 and ve 23. Artık ondalık rakamları geçtiğim için bunu and'i kullandım. 2, 20, 20, 3. Evet. 523. Burada biraz daha örnek var. Videoyu izlediniz. Umarım 3 örnekten anlamış olmalısınız. Exercise, alıştırmalar var. Kalan buradaki 3, 6, 7, 8 tane rakamı sizler yapıyorsunuz. Bunları alıştırmalar diye. İsterseniz baştan burayı yazın. Yani isterseniz demeyeyim, hepsini yazın. Buraya geldiği zaman burada bunlar bir ödev. Bunları karşılarına okunuşları benim yazdığım gibi yazıyla nasıl olacaklarını yazın. Bunları mesela bir tane de şöyle bir cümle olarak göstereyim. Mesela yılda 365 gün var. Mesela bunu cümle olarak söylüyoruz ya. Böyle yapacağız. There are, var. Normal bir ki önce şöyle yazayım. Days in a year. Yani görüyorsunuz there are, var. Burada rakamı yazdım. Nasıl okuyacağız ama? Days in a year. Bir yılda 365 gün var. İşte bunu mesela böyle rakamları okurken işte az önce ne yaptıysak onu yapacağız. Nasıl okuyacağız? 300 okurken değil mi? Buradaki gibi 300 and diyeceğiz ama bunu söylerken 300 300, okay. 300 and ve 65 ondalık rakamları birlikte söyleyeceğiz. 60, 65. Böyle diyeceğiz. There are 365 days in a year. There are 365 days in a year. Okay, thanks for watching me. Okay, and please don't forget to do this. Okay, bunu yapmayı da unutmayalım. Burada arada bir kısım verdim size. Don't forget to do this. Okay, this exercise. Bu egzersizi lütfen yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Thanks for watching me.